Tam bacımın evinin önünden geçiyorum. Baktım ki eline bir çöp almış, yer karıştırıyor. Dedim ki ne oldu bacı dedim, omuzunu silkeledi. E Yörük kızı, Türkmen kızı. Ne oldu kız dedim. Bizimki dedi. Kocasına bizimki diyor. Yani hanımlar kocasına bizimki diyor. Erkekler de hanımına kız der. Babam anama çağırırdı. Kız bir çay koy derdi, koyuyorum herif derdi anacığım. altmış yaşında böyle babam baktı mı nereye bastığını şaşardı vallahi. Şimdi hanım ben izliyor, ben eve göğsümü ilikleyip giriyorum. Şimdi <clears throat> bacıma dedim ki, bacı ne oldu dedim. Ey bizimki dedi bir Rus hanımla tanışmış. Eve gelmiyor dedi aşağı yukarı bir aydır. Baktım bacım dertli. Enişteye bir şey söylesem vurur ağzımın üzerine, bacım üstüme kalır. Hiç sesimi çıkarmadım. Dedim ki bacı dolanır fırlanır gelir, üzülme dedim. Kızcağız kocası gitmiş, Kerem'in arpa tarlası gibi yanıyor. Benim dediğimi duymadı bile. Neyse uzatmayalım, aradan altı ay geçti. Baktım bacım keyifli. Kırmızıları giymiş, tozu dumana katıyor. Ne oldu bacı dedim. Vallahi abi dedi, AIDS mi diyorlar, AIDS mi diyorlar, bir hastalık çıkmış. E Türk erkekleri yabancı hanımların elinin ucunu tuttuğu zaman kırk gün sonra ölüyormuş. Onun için bizimki geldi yukarıda yatıyor dedi. Baktım bacım çok mutlu. Bir türkü söyleyeyim bari dedim ama söylemez olaydım. Söyledim ve Bülent Ersoy'la mahkemelik oldum. Tam bir buçuk yıl uğraştım. Sonunda beraat ettim. Evet, mikrofonumuzu açalım canım. Mahkememe katılan ağır ceza reisim Feridun Bahşi Bey de şu an eşi Hakim Hanım'la birlikte bizi izliyor. Türkiye isteyen de o. Sevgilerimi gönderiyorum. AIDS hastalığı hoş sefa geldin, insanlıktan çıkanları al götür. Azmışlardı gelecek zamanı bildim, benliğini yıkanları al götür, al götür, al götür, al. Hep beraber. Götür, al götür, al götür, al götür. Sokakları doldurmuşlar kopuklar, ancak bu pisliği bu illet paklar. Ameliyat oldu cinsi sapıklar, erkeklikten bıkanları. Al götür, al götür, al götür, al götür, al götür, al götür.
Altın, gümüş, mücevher hanımlarımıza helal. Benim kime dediğim belli. Arkadan bakınca tipe bak tipe, sonradan dönmeymiş sıpoğlu sıpa. Koluna bilezik, kulağına küpe, incik boncuk takanları. Al götür, al götür, al götür, al götür, al götür, al götür. Bir kolunu Ankara'ya ulaştır. Ulan nereye dediğim belli, yanlış anlamayın. Bir kolunu Ankara'ya ulaştır, pisliğinden birçoğuna bulaştır. Nenni nenni. Çankaya'nın etrafında dolaş dur. Kuluş, kulaşaşı bakanları. Al götür, al götür, al götür, al götür, al götür, al götür. Ula arkadaş yanlış anlaşılmasın. Geçen gazetenin bir tanesinde işte bakanlara filan filan alakası yok. Ben kulaş aşı, ters bakarlar ya böyle. Kulaş aşı bakanları diyorum. Yanlış anlaşılmasın. Sosyete Mürteza'nın kapısını çal gayrı sen bilirsin boynuna vebal. Zekiciğime değme Bülent Bey'i al canımızı sıkanları. Al götür, al götür, al götür, al götür, al götür, al götür. Şimdi ağır ceza reisim dedi ki bana, olduğu gibi anlatayım, izliyor çünkü. Ya Şahballı dedi, niye uğraşıyorsun bunlarla, sen çok sevdiğimiz bir halk ozanımızsın filan deyince dedim ki, Sayın reisim dedim, bir şey sorayım, cevabını ver, savunma yapacağım dedim. Buyur dedi. Bülent Hanım mı bey mi dedim. Şimdi düşündü, bey dese Bülent Hanım, hüviyetinde hanım. E ben Bülent Bey'i al götür diyorum, beyi diyorum, bir sürü Bülent var gidecek, ben ona demedim der, yırtarım işi. Baktı ki işi kelime oyunuyla götürüyorum. Reis Bey dedi ki Şahballı dedi, yaz kızım takipsizlik kararı, yırttık işi, boş ver. Reisim saygılarımı sunuyorum. Şahballıyım elimdeki sazımdır, en büyük tehlikeneme lazımdır. Türkü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Alevi, Sünnüsü, Avşarı, Boşnağı, Yörüğü hepsi bizimdir. Yurda nifak sokanları al götür, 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 al götür.
Karlı dağların ardından yara doğru yürüyorum. Yunus'un feyiz aldığı yere doğru yürüyorum. Yunus'un feyiz aldığı yere doğru yürüyorum hey. Yürüyorum, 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 yürüyorum. Kah atlıyım, gah yayayım, hangi derdime yanayım? Bu alemde bir rüyayım, sıra doğru yürüyorum. Ben bu alemde rüyayım, sıra doğru yürüyorum. Yürüyorum, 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 yürüyorum. Şahballı konan göçecek, dünya fani, ölüm gerçek. Kula şefaat edecek ere doğru yürüyorum. Kula şefaat edecek ere doğru yürüyorum. Yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum,
Pınar başından bulanır, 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 bulanırsa bulansın. Dağı ovayı dolanır, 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 dolanırsa dolansın. Benim gönlüm ne pınarda, ne ovada, ne de dağda. Benim gönlüm ne pınarda, ne ovada, ne de dağda. Benim gönlüm yarda yarda, kızılırsa kızılsın. Benim gönlüm yarda yarda, kızılırsa kızılsın. Gel nazlım gel, nazlı nazlı, buluşalım gizli gizli. Gel nazlım gel, nazlı nazlı, buluşalım gizli gizli. Evlenelim sazlı sözlü, kıskananlar çatlasın. Evlenelim sazlı sözlü, kıskananlar çatlasın. Malı varmış, mülkü varmış, çok zenginmiş, hem de güzel. Ama ne, Allah daha çok versin. Babam kızmış, anam küsmüş, muhtar ölmüş, su kesilmiş, bana ne? Kesilirse kesilsin. Benim gönlüm ne parada, ne parada, ne de pulda. Benim gönlüm ne parada, ne parada, ne de pulda. Benim gönlüm yarda yarda, küsülürse küsülsün. Benim gönlüm yarda yarda, küsülürse küsülsün. Gel nazlım gel, nazlı nazlı, buluşalım gizli gizli. Gel nazlım gel, nazlı nazlı, buluşalım gizli gizli. Evlenelim sazlı sözlü, kıskananlar çatlasın. Evlenelim sazlı sözlü, kıskan.
Altın sarı saçları yakıyor bakışları. Altın sarı saçları yakıyor bakışları. Çatmış yine kaşları, sarı civcivim benim. Çatmış yine kaşları, sarı civcivim benim. Gel yanıma gel şöyle, yeter naz etme öyle. Nereden geliyor söyle, sarı civcivim benim. Nereden geliyor söyle, sarı civcivim benim. Gel yanıma gel şöyle, yeter naz etme öyle. Nereden geliyor söyle, sarı civcivim benim. Nereden geliyor söyle, sarı civcivim benim. Ben sensiz yapamıyorum, aklımdan atamıyorum. Ben sensiz yapamıyorum, aklımdan atamıyorum. Kimseye bakamıyorum, sarı civcivim benim. Kimseye bakamıyorum, sarı civcivim benim. Gel yanıma gel şöyle, yeter naz etme öyle. Nereden geliyor söyle, sarı civcivim benim. Nereden geliyor söyle, sarı civcivim benim. Gel yanıma gel şöyle, yeter naz etme öyle. Nereden geliyor söyle, sarı civcivim benim. Nereden geliyor söyle, sarı civcivim benim.
Kafayı taktım sana, gezerim yana yana. Kafayı taktım sana, gezerim yana yana. Büyümü yaptın bana, sarı civcivim benim. Büyümü yaptın bana, sarı civcivim benim. Gel yanıma gel şöyle, yeter naz etme öyle. Nereden geliyor söyle, sarı civcivim benim. Nereden geliyor söyle, sarı civcivim benim. Gel yanıma gel şöyle, yeter naz etme öyle. Nereden geliyor söyle, sarı civcivim benim. Nereden geliyor söyle, sarı civcivim benim. Gel yanıma gel şöyle, yeter naz etme öyle. Nereden geliyor söyle, sarı civcivim benim. Nereden geliyor söyle, sarı civcivim benim. Gel yanıma gel şöyle, yeter naz etme öyle. Nereden geliyor söyle, sarı civcivim benim. Nereden geliyor söyle, sarı civcivim benim.
Evet, teşekkür ediyorum kardeşim.